Oh. Hamurumuzu ısıttık. Sen onu güzelce kavuruyorsun ya. Şu tavukları da onun içine at istersen.
Tamam.
Güzelce. Ben de yağlı kağıdın nerede? Burada mıydı?
Yağlı kağıdım.
Yağlı kağıdın arasında iki tane. Hop, bunu açacağız.
Tavuk böyle karıştırılır mı şefim?
Yani harlı ateşte aslında bir karıştırmaması lazım ki su salmasın. Şu an harlı ateşte biraz beklesin o. Kendi mühürlensin.
Bu şimdi mühür, mühürlenmek mi oluyor bu?
Aynen aynen. O çünkü içindeki suyu salarsa hamuru da ıslatır.
Tamam.
Islatmasını istemiyoruz.
Karıştırmıyorum o zaman.
Aynen. Bırak onu, gel öyle. Merdaneni ver bir de bana istersen.
Merdane.
Ha.
Buzu çözülen tart hamurunu iki adet yağlı fırın kağıdının arasına koyan Tahsin Şef, merdane ile hamura son şeklini veriyor. Ev sahibimiz Neval Hanımsa jülyen doğradığı tavuk etini pırasalı sebze harcının içine ekleyip karıştırıyor. Bakalım bu sefer Tahsin Şef'ten aferin alabilecek mi?
Bak bunu böyle kalıbın içine güzelce yayıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Daha buralarını da böyle düzeltelim ki sonra kalıptan çıkınca da.
Tamam. Nedense böyle kafamda, zihnimde bunu böyle bir kapayacakmışız gibi kaldı.
Ne o?
Ya hamuru üstüne öyle bir şey yok.
Hayır hayır, kapama yok yok.
Ha böyle bu şekilde. He, tamam. Fırını önceden açmam gerekiyor mu?
Ne?
Fırını önceden açmam gerekiyor mu?
Isıtırsan iyi olur.
Tamam. Kaç derecede?
Biliyorsun ha.
Kaç derece?
Kaç? iki yüz derece.
O kadar aşk olsun şefim, o kadar kek yapıyoruz. iki yüz derece mi dedin?
iki yüz derece kafi.
Tamam. İçinden tepsileri çıkartmam gerekir mi?
Yok, kalsın onu, yansın da sabaha kadar onu.
Fanlı fırın mı?
Fanlı iki yüz derecede.
Tamam.
Tepsileri içinden çıkarman tabii ki de gerekiyor. Ama işte tam bu noktada hayatlarınıza giriyorum. Tam bu noktada hayatlarınıza giriyorum, evlerinize geliyorum, dolabınızdaki malzemelerle şahane yemekler yapıyorum. Yapmıyor muyum?
Yapıyorsun şefim, harikasın. Eline koluna sağlık. İyi ki geldin.
Allah razı olsun.
Ha gayret Tahsin Şef, başaracaksın.
Evet ya, bayağı uğraştırdım. Ya iki şekilde de yapılabilir de şöyle güzel ve nizami bir şey olsun istiyorum. Bir de akşam misafirler ağır. Anne baba yıllarca ellerinden lezzetli yemek yemişsin. Kadınlar bir gururlu gururlu yemek yesin akşam bu evde.
Evet. Sayende şefim.
Şimdi senden bir bakliyat istiyorum.
Evet.
Bunu fırına atacağız ya.
Ağırlık.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bakliyatı koyacağız içine. Ağırlıklı pişirme yapacağız.
Ağırlık olsun diye.
Evet.
Tamam.
Ağırlıklı pişirme ne demek?
Bu ağırlıklı pişirme dediğimiz, şimdi bu e, hamuru böyle rondodan çektik ya, bu un yağ arasına karıştı. Bu sonra fırında kabarmasını istemiyorum ki böyle kıtır kıtır bir hamur olsun. Bu sebeple evet,
Şefim, nasıl koyacağız bakliyat üstüne? Böyle yani bir kapla mı koyacağız, yanmaz bir kapla mı, yoksa bakliyatın kendisini mi koyacağız?
bakliyatın kendisini koyacağım yağlı kağıtla birlikte.
Şimdi dostlar, hanımlar, baylar, kim izliyorsa bizi. Hamuru böyle güzelce buraya yaydım. Kenarlarını da şöyle bir şerit haline getirdim. Ardından tamam. Bunun altını şuradan bir çatal yardımıyla püf nokta kaydedin bunları.
Evet, püf noktayı da aldım.
Çatal yardımıyla böyle güzelce her yerini deliyorum.
Neden çatalla deliyoruz?
Bu hamurun hava almasını ve kabarmasını, buralardan hava alacak, kabarmamasını sağlayacak. Çünkü biz poğaça değil tart hamuru yapıyoruz. Kabarmasını istemiyoruz ve pişmesini istiyoruz. E bir üstüne ağırlıklı pişirmeyle bir on on beş dakika fırında pişireceğiz. Şöyle her yerini deldik, gördün mü? Her yerini.
Evet. Sonra bir daha fırına atacak mıyız bunu?
Tabii önce bununla birlikte şimdi o mercimeği dök bunun içine. Bu arada şimdi şey düşüneceksiniz. Aman bu mercimek ziyan oldu, zebil oldu, şöyle oldu. Hayır, bu mercimeği dök hepsini.
Direkt aklıma o geldi şefim. Sonra o
Dedin ki bu kadar mercimek ziyan oldu. Hayır efendim. Siz ne zaman bu tarifi yapmak isterseniz o zaman bunu her seferinde bu teknikte kullanabilirsiniz. Bence bu tekniği kullanmak için evinin bir köşesinde mutlaka böyle ağırlıklı pişirmek için bir kez kullandığınız bir bakliyat olsun. Bunu sakın çöpe atmayın. Her defasında bunun üzerine koyup fırına atıp kullanabilirsiniz. Bu da aslında bir nevi mutfak ekipmanı gibi bir şey haline geliyor.
Hı hı.
Çünkü bunu yap, yani bugün yapacağız, bence çok seveceksin. Sonra yapmak isteyeceksin. Tekrar bunu kullanabileceksin.
Peki bunu daha sonra yemek olarak kullanamaz mıyız mercimeği?
Hayır.
Olmuyor mu?
Yok artık sen.
Pişmiş mi oluyor yani artık? Hani kavrulmuş bir mercimek gibi olmuyor mu?
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Fırın ısınmış mıydı Tahsin Şef?
Isındı o. Isındı. Bak gel tut.
Köşeleri yanmaz değil mi şefim?
Ne?
Şey, yağlı kağıdın.
Ya on dakika öyle duracak. on dakika sonra onu alacağız.
Tamam.
Öyle pişecek.
Tamam.
Sonra içerisine bu buraya koyduğumuz ama senin unuttuğun tavuklarımız var ya.
En son üstüne kremayla kaşarı mı koyacağız?
Şimdi bunlar böyle güzelce burada pişecek hepsi.
Evet.
Sonra buradan ocaktan aldıktan sonra yumurtasını, kremasını, kaşarının yarısını içine koyacağız.
Tamam.
Karıştıracağız. Sonra tarifimizin içine koyup fırına atacağız.
Tahsin Şef'im biraz hızlansanız artık. Daha tatlı var sırada.
Şimdi ben bunu ocaktan alayım. Bu okey benim için. Bunu ocaktan alayım. Hemen şunun finalini yapayım. Bir tane bunun altına ısı geçirmeyecek bir şey koyabilir misin?
Buzdolabının üzerinde Amerikan servis var. İsterseniz onu kullanın Neval Hanım.
Bunları da güya e, nişanım için süs yapacaktım.
Onu ters çevir, o silikon şeyine yapışmasını karton kısmını kullanalım.
Bu da bu işe yaramış oldu.
Aynen öyle. Şimdi bunu ocaktan aldık. Bu kaşar peynirimizin yarısını içerisine ilave ettik. Şöyle güzelce.
Oo.
Sonra bir paket tam kremamız, yani iki yüz mililitremizi içine boca ettik. Ardından
Çeşnileri sever misiniz şefim? Çeşni kullanalım mı mesela? Hani işte tavuk çeşnisi, et çeşnisi diye satılıyor ya.
şu, onun yerine tavuğu kullandığımız için ekstra bir Tavuklu bir baharat istemiyorum. Sadece karabiber koydum. Bir tatlı kaşığı kadar. Ardından da tuz koyuyorum.
Muskat falan tercih edilir mi?
Edilir. Ya buna şöyle bir durum var. Evindeki yani baharat lezzeti aslında bizim insanımızın kendine kalmış bir şey. Yani acıyı seven pul biber atsın.
Hı hı.
Karabiberi seven arttırsın. Tuzunu seven ona göre dengelesin.
Hı hı.
Ama orijinal ölçüleri de budur.
Tamam.
Hani bunun üstüne çıkmak, değiştirmek vesaire zaten herkesin şefi, yani hani konsept de bu ya.
Hı hı.
Evdeki malzemelerle yemek yapmak dediğimiz kısım o. Çünkü ben buna pul biber koymadığım zaman bu yemek olmamış olmuyor. Ya da sizin evinizde karabiber yoksa kimyonla da lezzetlendirebilirsiniz. Kekik de kullanabilirsiniz, kişniş de kullanabilirsiniz.
Bir detay atladın ama muskat dedim.
Tamam, muskat atlamadım.
Yok muskat.
Muskat da kullan.
Ben yemek yapmıyorum ama evimde muskat var falan.
Ay bunu da illa öveceğim.
Kimin gibi acaba?
Üzüm üzüme baka baka ama ilk zaman böyle değildi. Olsun. Şimdi bunu koyduk tuzunu. Bu kalan yumurtamız vardı ya, hatırlarsın.
Evet. Bir tane daha yumurta veriyorum şefe.
Bir tane daha yumurtayı bütün kıracağız içine.
Tahsin Şefim, çok önemli bir sorun var. Tüm yumurtanın sarısı mı beyazı mı?
Tüm yumurta. Böyle bakın.
Hop.
Bütün yumurta kabuklar hariç, bunu da bilgilendirmem gerekiyor. Atarsın al, alim Allah <laughs> bütün yumurtayı içine.
Yani.
Böyle hızlıca bunu çırpacağız şimdi. Hem bu yumurta pişmesin diye hem de böyle hop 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 gördün mü? Bak kaşarı gördün mü? Uzamaya başladı falan.
Çok harika.
Bu şimdi mükemmel bir şey oldu. Bu hazır.
Tamam.
Hamurumuz fırında. Onu çıkartır, içine atar, tekrar fırına atarız. O sürede biz buraları şöyle güzelce bir toplayalım.
Tamam.
Şu tencere ve şu kaşar peyniri kenara koyalım. Asla susmuyor kapın. Kim geldi?
Bilmiyorum.
Bir bak.
Ha, evet. Teşekkürler.
Bu arada bir görüyorsunuz ki ev sahibimizin
Doğum günü ya bugün.
Haydarin darin darin anay. Bismillahirrahmanirrahim. Notu okuyacağız.
Hadi bakayım, önce ben okuyayım.
Ama o hep beraber okuyacağız.
<laughs> Okuyalım mı?
Biz, sen okumak istersen.
Sadece bugün değil, seninle geçen her gün çok değerli. Hayatımın parçası olduğun için çok mutluyum. İyi ki doğdun.
O zaman, o zaman gelsin pastamız. Madem bu kadar hediye geldi. O zaman
İyi ki doğdun Neval.
Çok teşekkür ederim.
dilek tuttun mu?
Yok.
Kız huzur, sağlık, mutluluk.
O hep içimden geçen, hep içimden geçen.
Başka ne dileyeceğiz? O zaman bunu da yeriz. Şunu şöyle
Çok teşekkür ederim.
Birer tane yeseydiniz.
Çok teşekkürler. Hadi bugün diyeti bozdum.
şey yapıyormuşuz şöyle gel.
Dur ben sola.
Tamam gel. Evet. Hakan abicim artık akşamda ta yemeklerden. Hmm. Biz hem bunu yiyelim, hem şuraları şöyle güzel toplayalım. Hikayesiyle masanın başına bir sürü misafirinizi ve komşunuzu toplayacak birbirinden lezzetli, muhteşem bir tatlıyla geri döneceğiz ama şurayı bir toplayalım.